Evet başkanım, e, Yenipazar ilçesinde bu kaçıncı döneminiz?
Efendim, Yenipazar ilçesinde bin dokuz yüz seksen dokuz ile iki bin dokuz arasında yirmi yıllık bir e, dönem yaptık. Ama diğer yani dönemde mi yirmi yıllık bir e, belediye başkanlığı e, senemiz oldu. Tabii dört dönemde o, beşinci dönemde iki bin dokuz iki bin on dört arasında seçimi kaybettik. Seçimi kaybetmemizden dolayı o dönem boş geçti. Gene tekrar iki bin dört, iki bin on dokuz, iki bin on dört, iki bin on dokuz tarihler arası içinde yeniden tekrar aday olduk ve seçildik. Demek ki halkımız bize bunu istiyormuşmuş ki tekrar bizi teveccüh gösterdi, seçti. Ve bu bizim beşinci dönemimiz oluyor. Bu beşinci dönemin şu anda iki buçuk yılını yerine getirmiş durumdayız veya iki yılını diyelim. Geri kalan üç yıl artık inşallah hayırlısıyla hatasız kazasız tamamlamak istiyoruz yani.
Evet e, başkanım, sevilen bir başkan olduğunuz belli. Ancak biraz önce de burada e, yani başka e, il ve ilçelerdeki belediye başkanlarına ulaşmak için e, sekreterlerden iki üç kapıdan geç, geçiyorsunuz. Ancak öyle ulaşabiliyorsunuz. Burada sizin e, makam odanızın kapısı da açık. Gelen vatandaşları direkt sizinle görüşebiliyorlar.
Evet.
E, ne zamandan beri böyle bir uygulama yaptınız? E, nedir bir anlatabilir misiniz?
Şimdi şöyle söyleyeyim ben size. Burası belediye başkanlığının vekaleten oturduğu yer. Kimin adına? Halkın adına oturuyor. Biz burada, burası halkınsa halk ister istemez tabii ki buraya gelip gidecek. Ama bunun gelip gitmesi için de birkaç tane böyle e, sekreterlikten veyahut da kapıdan geçirmenin bir anlamı yok. Gelecekse direkt aracısız, kapımız açık. Eğer burada olduğumuzu bakar, eğer buradaysam içeri girer gelir, yoksam döner bir daha gelir. Onun için bunu ben bin dokuz yüz seksen dokuzda ilk belediye başkanı olduğumda bu olayı kendim gerçekleştirdim. Dedim ki ya bu halkın olduğuna göre burası, bu halkın yerinde halkın rahatlıkla girmesi gerekiyordu. Ve ben de ve isteklerim de rahat söyle, şekilde söylemesi lazımdı. Çünkü bu sistemle, yani burası halkın olduğunu ve halk buraya sahiplenmesi gerektiğini düşünerek bu olayı yaptık biz ya.
Bu konuda tabii olumlu tepkiler vatandaşlardan alıyorsunuz.
Tabii yani vatandaş açısından, çünkü benden sonraki arkadaşımız iki bin yedi, iki bin, pardon iki bin dokuz ve iki bin on dört arasında başka bir arkadaşımız geldi. Tabii o bizimdeki rahatlığı göremediği için tekrar iki bin on dört iki bin on dokuz arasındaki e, seçimde bizi teveccüh gösterdi. Tekrar e, bu koltuğu oturttu. Hatta benim şöyle bir deyimim vardır.
Peki,
Diyorlar ki ya başkanım hoş geldin. Yok hoş geldin demeye gerek yok. Ben bu koltukta uyuyup kalmışım dedim ya. Beş yıl sonra uyandım aynı koltukta oturup durmuşum dedim. Böyle bir espriyle geçiştirdik yani.
Peki başkanım, beşinci dönem olmasındaki e, uyguladığınız bu yöntemin bir etkisi olduğunu düşünüyor musunuz?
Tabii ki yani. O da var. Bir de bakın halk belediye başkanını her zaman yanında görmek ister. Ondan güç alır. Sıkıntısını iyi günde, kötü günde her zaman yanında olması lazım. Onun için biz de her cemiyette, örneğin bir düğündür, bir sünnettir, yalnız bırakmıyoruz.
Cenazede.
Sadece mesela bir iyi günde değil, kötü gün olan cenaze günlerinde de yalnız bırakmıyoruz. Onlar da katılıyoruz. Onun için vatandaş yani güler yüz, efendim kendi halkıyla ilgilenen ve sıkıldığında ve sevindiğinde yanında görmek isteyen bir belediye başkanını ister. Biz de o olduğu için bizi tekrar getiriyorlar yani.
Evet, sizi tanıyabilir miyiz? İsim soyisim.
Cüneyt Çetin.
Ee, şu anda belediyede bir işiniz vardı galiba.
Belediye, evet, başkanımız e, adres güncellemesi için, e, imza e, için, onun için başvurduk. Onu yaptık.
Peki belediye başkanımızın e, makam odasının kapısı sürekli vatandaşlara açık.
Esnafım Yenipazar'da.
Başka yerlerde sekreteryalardan geçiyorsunuz, üç dört kapıdan geçiyorsunuz.
Açık. Evet, evet. Yok, başkanım zaten halkla iç içe.
Burada başkanım bu uygulama Hı hı.
Başkanım o yönden sıkıntı yok.
E, nasıl karşılıyorsunuz e, böyle bir
Süper. Süper yani, tek kelime. Başkanım.